Sevgili gençler, hepinize tekrar merhabalar. Geometri eğitim seti olarak ya da geometri eğitim serisi olarak başladığımız videoların ikincisindeyiz şimdi. Bugün kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Aslında çok başta kaldık. Çok da böyle bir devamlılık durumu değil. Basit başta kaldık. Neler işledik kısaca değinmek istiyorum. Geometriye giriş yaptık. Temel geometrik kavramların içerisinde doğru ve açı kavramlarını ve bölge kavramlarını işledik. Buyurunuz, ışığın doğru parçası ve doğru tanımımızdır. Arada kalan bölgemiz iç bölgedir. Aynı zamanda açısal bölgeyi tarif eder. Açıları ne dedik? Dar açı, dik açı, geniş açı, geniş üstü açı, doğru açı ve tam açı. Bunların karşılıkları şöyleydi efendim. Gördüğünüz gibi doksan dereceden küçük olan açımız dar açıdır. Bunu doksan derece tamamlayan açı ya da doksan derecenin kendisi olan açıya dik açı, doksan dereceden büyük olan açılara geniş açı, tam olduğunda, değil mi? Bir doğru meydana getirdiğinde biz buna doğru açı diyoruz. E, doğru açı diyoruz. Yani bir doğru parçası boyunca devam ediyorsa doğru açı diyoruz. Doğru açıdan daha büyük olanlara geniş üstü açı, e, doksan derece, yani düzeltelim, üç yüz altmış derece tamamlanmış açılarda tam açı diyoruz. Yani tam üç yüz altmış derecelik açı diyoruz. Bakın bir dik açı örneğimiz yirmi ile yetmişin toplamı doksan derece yapar. Oluşan açı doksan derece dik açıdır. Bunları oluşturan iki açıya da tümler açı denir. Toplamda doksan derece yapan açılara tümler açı denir. Görmüş olduğunuz bir doğru açı vardır. İki açının toplamı yüz otuz ve yüz elli ise ve bunların toplamı bir yüz seksen derecelik açı meydana getiriyorsa bunlara bütünler açı denir. doksan ile yüz seksen arasındaki açılar doksandan büyük olduğu için geniş açı, yüz seksenden büyük olanlara da genişin bir üstü, yani geniş üstü açı denir. Tamamlarsak da üç yüz altmış derece gelirse de bir doğru, tam açı meydana getirir. Şimdi en son sanıyorum bu slaytın konusunda kalmıştık. Buradan devam edebiliriz. Şöyle bir sorumuz var. Açılarımız ikisi toplamı tümler yapan iki açı. Birisi iki A, iki A eksi ya da iki alfa eksi kırk beş, diğeri alfa artı on beş. Bunlar demiş ki toplam bu açılar tümler açılardır. Tümler ne demek? Değil mi? Toplamları doksan derece yapan kelime demektir. Tümleri çıkartın, oraya koyun. doksan, doksan, doksan toplamları doksan derece yapan kelimesini. Bakın soru bitiyor. Buyurun, sahne sizin. Bekliyorum. Evet, basit bir işlem sorusu. Ne demiş? Bu açıların toplamı doksan derece demiş. Yapalım o zaman. Toplayalım bunları. Bakın birisi burada alfa artı on beş. Biri burada iki alfa eksi kırk beş. E, toplamları doksan derece ise kelimenin matematiksel karşılığı bu mudur? iki alfa eksi kırk beş ile alfa artı on beş doksan derece. İşlem yapalım. At sağa ver sola. üç alfadan olsun, olsun sana yüz yirmi ki birinci dereceden denklem sorusudur. Çok zor değildir.
İfadeyi üçe böldüğümüzde de alfanın kırk derece olduğunu buluruz. Zor bir soru değildi. kırk bulanları tebrik ederim. Diğer sorumuz biraz da şeklin bütünleşmesi ile ilgili bir soru. Bu sefer ayrı ayrı verilmiş. Birinde üç x eksi yirmilik bir açı var. Hangisi? A O B açısı ki birazdan da kendisi sorulacak. Sağda C O D açısı ki bu da iki x artı on verilmiş. Diyor ki bir gönüllü bu ikisini yan yana getirmiş ve tümler açı yapmış ikisini birden. Buna göre diyor A O B nedir? Dikkat, sadece x'i sormuyor. X ile oluşan A O B'yi soruyor. Buyurun sahne sizin. Bekliyorum. Evet, sanıyorum videoyu durdurup devam ettiniz. Öyle yapmadıysanız lütfen öyle yapın. Çünkü çözümlü bir video olsun istiyorum. Ben çözümü göstereceğim ama önce sizin çözümünüz önemli. Uzatmayalım. Toplamları doksan derece demiş. Yapalım o zaman. Emri yerine getirelim. İkisi üç x eksi yirmi, iki x artı on. E, toplam demek e, topla demektir. E, toplayalım o zaman. beş x eksi on yaptı. Eksi yirmi ile onun toplamı. At sağa ver sola beş x oldu yüz. E, böl ikiye böl beşe olsun sana yirmi. Yetmez. Açı soruyor. üç x eksi yirmiymiş. Yani x gördüğün yere yirmi yaz. E, yazalım. X'in yerine yirmi. E, çarparsam altmış. yirmi çıkarırsam da kırk kalır sorunun cevabı. Peki diğer sorumuz biraz daha problem odaklı bir soru. Burada iki kavram size soruluyor. Deniyor ki önce bir iki açıdan, tümler iki açıdan birinin beş katının on eksiği, diğerinin üç katının yirmi fazlasına eşittir. Değerli arkadaşlar, bu tip sorularda şekil çizmek inanılmaz kurtarıcı etken sağlar. Rahatlatıcıdır, faydalıdır. Ben çözümü şekilde yaptım. Saniye bırakacağım. beş saniye sonra devam ettireceğim. Durdurun. Lütfen şekilli çözmeye çalışın. Ne kadar çözdüğünüz, ne kadar sürdüğü önemli değil. Aynı sonuca ulaşalım. Soru nedir? Bu iki açıdan küçük olan hangisi? Nereden bileceğiz küçük olduğunu? doksandan değil mi? Yarısı, yarısı kırk beş. kırk beşten küçük olanı bulmanızı istiyorum. Buyurun sahne sizin. Bekliyorum üç saniye. Evet. Sanıyorum durdurdunuz ve çözdünüz. Sonucunuz sizde dursun. Bakalım aynı yere ulaştık mı? Açıyı çizdim. Bana dedi ki iki açı var. Toplamı doksan derece. Tümler diyor çünkü. X ve Y diyeyim. Sevmiyorum iki birbirinden çözmesini. Birini diğerine benzeteyim. Y yerine doksan eksi x yazsam olmaz mı? Gayet de güzel olur. Çünkü zaten tümler demenin anlamı budur. Oldu size tek bilinmeyen denklem. Yani x'i ayrı bulup y'yi ayrı bulmanın derdi yok. Biri diğerinin türünden zaten. Akrabalar bunlar. O zaman bu kardeşlik paylarını ortaya koyalım.
Birine x dedik. Diyelim ki bu iki açıdan beş katının on eksi. Ver x, bu, bu e, dediğimiz arkadaş x olsun. Bunun beş katının on eksini yapalım. Bu değil mi? Birinci dereceden bir denklemin cebirsel gösterimidir. beş x eksi on. Yaz bir kenara dursun. Diğeri neymiş? üç katının yirmi fazlası. E diğeri dediğimiz şey doksanı tamamlayan değil miydi? doksan eksi x. O zaman parantez içerisindeki üç katı. Unutmayın. doksanın üç katı değil. Burası teknik bir hata yapılan, en çok hata yapılan ciddi bir yerdir. Size doksan eksi x'in üç katının sonra yirmi eksini soruyor. yirmi fazlasını soruluyor. O zaman ifadeyi yazalım. üç katı doksan eksi x'in sonra yirmi fazlası. Neymiş bunlar birbirine? Eşitmiş. Koyduk ortaya eşitliği. Denklem soldaki sabit. İşlem olarak bir sıkıntı yok. X'ten on çıkmaz. E, sağdakini toparlamamız lazım. Toparlayalım. E, beş x eksi on kalsın burada. E, bu arkadaştan çarpalım iki yüz yetmiş, çarpalım eksi üç x artı yirmi. At ver, at sağa ver sola işlemleri yap. Değil mi? X bu tarafa geçerse sekiz x olur. E, öbür tarafta iki yüz doksana eksi on geçerse üç yüz yapar. E, bölersek ortaya otuz yedi buçuk çıkar. Neresi orası? Şurası. Bakın. Şu x otuz yedi buçuk. E, küçük olan bu mu? E tabii şimdi kırk beşten küçük olunca otomatik olarak karşı taraf kırk beşten büyük oluyor. Karşının ne olduğu önemli değil. Bize x'in kendisini sormuşlar demek ki. Peki diğer bir soruyla yola devam edelim. Bu birazcık işlem gerektiren bir sorudur. Bırakacağım süreyi size. Çok kısa bir soru ama güzel bir sorudur. İşlemi biraz boldur. Zaman harcatmanıza gerek yok. Alfa açısının, bakın bu açının tümleri ile az evvel yaptık. Bütünleri birazdan sonra biraz sonra siz yapacaksınız. Toplamı yüz altmışmış. Yani bunu tümler yapan doksan eksi alfa parantez içerisinde bilgi vereceğim. Diğerini söylemeyeceğim. Bütünler yapan bir şeyle toplayacaksınız, yüz altmış yapacak. E sonradan zaten birinci dereceden bir denklem çözümüdür. Çok basittir. Durdurun, çözüm yapın. Bekliyorum. Evet. Yazalım. Tümleri doksan eksi alfadır. Az evvel söyledik. Yaz bir kenara. E, bütünleri yüz seksen eksi alfadır. E, koy yanına. Ne demiş? Topla demiş. E, toplayalım yüz altmış yapacakmış. Toplarım o zaman ben de. E, zaten ifade çıktı ortaya. doksanlar yüz seksen bir yerde. Alfalar bir yerde toplansınlar. O zaman oldu size iki yüz yetmiş. At sağa ver sola. Değil mi? Bilinenler bilinmeyenler bir yere geçsinler. iki alfası yüz altmış, yüz on ise alfanın kendisi elli beştir. Zaten sorulan da alfadır. Devam yolumuza. Bu seferki soru biraz daha basit gibi. Basit demeyelim, az ama kısa sorular her zaman tehlikelidir. Bu sefer teta açısının bütünleri tümlerinden kaç fazladır? Dikkat buyurun. Soru bağımsız, açı yok burada. Yani Alfa ya da teta yüzdür, yüz ellidir demiyorlar. Herhangi bir teta açısı. Birazdan bir genelleme yapacağız bu konuyla ilgili olarak. Ama sorunun çıkarımını siz yapın. Teta açısının bütünlerini bulun, tümlerini bulun. Arasındaki fark kaç fazlaymış? Size bunu soruluyor. Sahne sizin. Durdurun lütfen. Geldim. Nedir? yüz seksen bütünleri, yüz seksen eksi teta yaz kenara. Tümleri ne? doksan eksi teta yaz yanına. Kaç fazla diyor. Yani kaç eklersem yanına, yani x ne kadar x eklersem öbürküne eşit olur diyor. Ya da yüz seksen eksi teta'dan doksan eksi teta'yı çıkarttığımda ne kalır diyor. Her ikisi de çözüme müsait. Ben bu ifadeyi şu şekilde yazarak farkını bulma şeklinde yapmak istedim. E, alfalar, tetalar karşılıklı eşit. Gönder gitsin o zaman. İşimize gelemez. yüz seksenden çıkartırsam efendim doksan kalır. Dediğim az önce noktaya geldik. Bu bir genellemedir. Bir açının, herhangi bir açının bütünleriyle tümleri arasındaki fark daima doksan derecedir. Şimdi birazcık karışık gözüken ama çok kolay bir sorudur. Dikkat buyurun. Paralellik var. Yani B A ile D E paralelmiş. Bu şu demektir. Yukarıda ne varsa aşağıda da aynısı olması lazım. Soru diklemesine, burnunun dikine gidiyor. İpucu budur. Açı sorusu sizindir. Bir bilgi daha vereyim. Unutmayın. Eminim ki hepiniz biliyorsunuz. Üçgenlerin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Burada bir üçgen yapsak nasıl olur sizce? Buyurun sahne sizin. Geldim. İndirdim. Yukarıda ne varsa aşağıda aynısı var değil mi? Dikten gidersem dikten giderim. A çıktı üçgen. kırk. üç eksi, eksi üç x eksi on. E, sol taraf doksandı. E şimdi iç, iç açıları toplamı yüz seksen derece ise doksanı zaten diklik. O zaman kırktan geriye elli kalır değil mi? İkisinin toplamının elli doksan olması lazım. E demek ki şu arkadaşımız, köşedeki garibanımız zaten elli eşittir. E yaz kenara onu at karşıya gitsin, olsun size altmış. E böl üçe otuz ise yirmi. Neyi soruyor? X'i soruyor. Dikkat edin lütfen, sınavda D açısını soruyor olsaylardı ve şıklarda yirmi olsaydı atlayabilirdiniz hemen. Atlanıyor. Dikkat edin, çok tehlikelidir. Çünkü bazen böyle bir uyanıklık yapılabilir. Acele etme konusunda bu konuyla ilgili özel bir video hazırlayacağım. Sınav stratejileri konusunda. Bu e, çok böyle artık beleş bir e, test yöntemi oldu ama hala buna düşenler var. Soruda x'i sormayıp size açıyı sorarlar ama siz cevap olarak x'i oraya yazarsınız. Yani çünkü cevap bulmak için uğraşmazsanız hazır bulmuşsunuzdur. Bir de aceleniz vardır. Zaman yetiştireceksinizdir. Size zaman tuzağına düşürebilirler. Dikkat edin, ne soruluyor? Mutlaka bakacağız sorunun içerisinde.
Geldik. Bitirmek üzereyiz. Burada bir e, açı örneğimiz var. Kolay bir örnek gibi gözüküyor. Zira sol tarafla sağ taraftaki açıların eşit olduğu söyleniyor. Nereden? A O B açısı. Yani şu arkadaşın daracık noktası. D O C yani şuradaki diğer dar nokta birbirine eşitmiş. E zaten bunların tamamı, sustum. Sahne sizin. Buyurun lütfen. Evet. Neydi? Bunlar birbirine eşitse yazalım mı eşitlik? E peki bunlar neydi? X'ti. Değil mi? Biliyoruz. Ayırıyoruz bunu. E toplamı ne? yüz seksen derece değil mi? Çünkü bu bütünler. E, düzeltelim de birbirini bütünlüyor. Yani niye tamamlıyor? yüz seksene. E toplayalım için o zaman iki x artı yüz, yüz seksen. At karşıya yüzü kalsın, kalsın kendisi seksende. Değil mi? iki x'i seksen ise bir tanesi kırktır. Neyi soruyor? A O C. Az evvelki uyarı noktasına geldik. Yazarlar şıklarda kırkı. Takla işaretlersiniz. Canım zamanınız boşa gitmiş olur. Ne soruyor? A O C. Yani yüze kırk ekle diyor. Sadece kırkı bul demiyor. Toplarsak ikisini. Basit soru ama dikkat gerektiren bir soru. Koy, koyduk kırkları, toplamı oldu size yüz kırk. Bu an için konumuz bu kadar. Yani daha var aslında tabii. Bundan sonrası tamamen sizin çalışmanızla ilgili bir nokta. Fakat şu aşamaya kadar biz ne yaptık? Açılar, doğruların açıları, açılar kavramının türleri, dik, doğru, bütünler, tümler kavramları ve bununla ilgili sorular çözdük. E, yer yer bu konuyla ilgili çözemediğiniz sorular olursa irtibat adreslerim hemen karşınızda. İstediğiniz şekilde karşı temasa geçebilirsiniz. Bunlarla ilgili olarak herhangi bir sorunuzu paylaşabilirsiniz. E, ama dediğim gibi burası daha yolun çok başı. Bundan sonra çok daha ileri gideceğiz. Çok daha e, karşılaşacağımız konular çok daha fazla. Sizden ricam e, soru çözmeye